Merhaba kana. Bugün ektimiz. Burada yapmaya hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sevimli bulut yapacağız. Bunun için pamuk kullanacağız. Böyle buluttan bir şekil kestim ben. Daha sonra böyle renkli renkli el işi kağıtları kestim. Daha sonra böyle bir zımbamız, böyle bir yapıştırıcımız var. Bunlarla birlikte sevimli bulut yapacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Sıvı yapıştırıcımızı sürüyoruz. Böyle yayalım. Yay anneciğim öyle. Evet. Hep buralara da yay. Buralara da böyle. Buralar. Şimdi bu bulutumuzun üzerine bu pamuklarımızı biraz Eliz yapıştırsın. Biraz da sen yapıştır. Hadi bakalım. Eliz sen de yapıştır anne. Evet arkadaşlar, pamuklarımızı böyle bulutumuzun üzerine yapıştırdık.
Hayır.
Şimdi bulutumuzun gözünü yapıştıralım mı anneciğim? Ben sıkayım şöyle yapıştırıcıyı. Gözünü yapıştır bakalım. Aferin. Evet. Bir de şuraya sıkıyorum.
Anne. Kardeş gidiyor.
Evet. Bir de oraya yapıştırdık. Aferin şöyle. Hı. Ağzımızı yapalım. Ağız şu. O kırmızı. Şunu. O da yanaklarımızın kırmızılığı olsun. Getir. Onu buraya yapıştır bir tanesini şöyle. Hı. Şunu. Bir tanesini de şuraya yapalım. Hadi bakalım. Onu da oraya yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulutumuz böyle. Şimdi bulutumuzun altını bunlarla süsleyeceğiz. Bakın şimdi. Ben ne yaparsam aynısını yapın, tamam mı? Şimdi bu el işi kağıdının uçlarını böyle birbirleriyle birleştireceğiz. Ben birleştirdikten sonra bunu zımbalayacağım. Hadi ver bana Eliz. Onu da yapalım. Alphan bak, şu iki ucunu şöyle yapacağız annem. Tamam mı? Evet. Bak. Şu renkli tarafı dışa gelecek. Bak. Bana bak. Bu renkli tarafı dışa gelecek. Bunların ucunu alacağız ve böyle yapıştıracağız.
Panellerini böyle yaptım. Şekilleri taktı. Evet, bunu da takalım annem. Canım, sana da mı yapalım? Hadi sana da yapalım. Bir de Eliz'e yapalım arkadaşlar. Aç elini böyle. Heh. Eliz'e de taktık. Evet.
Ben de tak.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eliz sonradan bizim yanımıza katıldı ve bulutumuzu bitirmiş olduk.
Hadi bitti.
Bu bulutun adı ne olsun?
Bulut.
Bulutun adı ne olsun?
Adam.
Adam. Adam bulutu mu yapmış olduk aslında? Hadi bakalım. Arkadaşlar, Adam, evet.
Bak adam.
Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.